Bütün insanlar gibi tek misin? Şanssızlar gibi misin? Sana söyleyecek biri tek biri. Tüm düşmanlar gibi kardeşim. Her yeni gün var bir şey, şarjım bitmiş gibi takvişi, Şansım varmış gibi az bir şey, Emre Baransel gibi ver bir şey. Hayatı bilsen çok feci, her tarafta yabancılar tabi, her tarafta yalancı var tabi, her gün bir de enerji teftişi Sansarı bilsen çok cici, bana göre şarkıların çok cici, bana göre tavırların çok bir Ne var mı dediniz bana yok bir şey. Herkes bilsin ki bu yol tepilince her yer. Yanlış olup birikince çok ince Bir çizgi bu oyunu bilince Karanlık adam biri şarkı bitince Herkes bilsin ki bu yol tepilince Her yer yanlış olup birikince çok ince Bir çizgi bu oyunu bilince Karanlık adam biri şarkı bitince Yani kızı Teke tekte yelekle geleklem yerinde Kahpe pusu bu husus Rumuzsuz kuduzdamız her zamanki gibi Fazla uzun bu dilim seni dilimledim bile satır satır yine keyfine bak giderim Nefret sevginin bedeli kalbinin ederi kaç kere kaç ne bileyim Ama yat yere yat yine söz yazacak sana taht atacak Bu durak yere hak yürü arkana bakmadan Şarkım çok mu sıcak sana Bu da dert olacak sana Biraz zaman ver bana Hadi hırsını saklama Koş koşacağım daha yollar uzun Herkes bilsin ki bu yol tepilince Her yer yanlış olup birikince Çok ince bir çizgi bu oyunu bilince Karanlık adam biri şarkı bitince Herkes bilsin ki bu yol tepilince Her yer yanlış olup birikince Çok ince bir çizgi bu oyunu Karanlık adam bir şarkı bitince. Ama hayata bir kere geldim elim gibi sağlam, sözüm derin gibi gelip gerer beni geri zekalılar. Antipatik biri elinizi bağlar. Ekibin aynen oyununu oynar, oyun bozanlar bozup susanlar. Herkes benden fazla yaşar ama sansar senden başka yaşar Aha. Maalesef ortam fazla kaşar. Aga o yüzden herkes hızlı koşar. Sana bir çekmiş halim elimi iman edeni Allah bilir bir tek geri gelirim arada bir. Önüne baktı hayatım işine bak Kimisinin de hayatı yalın ayak Kimisinin de salınarak işine bak Herkes bilsin ki bu yol tepilince Her yer yanlış olup birikince Çok ince bir çizgi bu oyunu bilince Karanlık adam biri şarkı bitince Herkes bilsin ki bu yol tepilince Her yer yanlış olup birikince Çok ince bir çizgi bu oyunu bilince Karanlık adam biri şarkı bitince Herkes bilsin ki bu yol tepilince Her yer yanlış olup birikince Çok ince bir çizgi bu oyunu bilince Karanlık adam biri şarkı bitince Herkes bilsin ki bu yol tepilince Her yer yanlış olup birikince